Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün Yahudi dostlarımızın Roş Aşana Bayramı ve sevgili Yahudi dostlarımızın yılbaşlarını Şana Tovah diyerek kutluyorum. Kendilerine mutlu, sağlıklı, huzurlu bir ve barış dolu bir yeni yıl armağan ediyorum. Dileklerimi sunuyorum. Arkadaşlar, Türkiye'de çoğu insan ırkçılığı, belirli bir etnik gruba, belirli bir inanca nefret sunmayı normalleştirmiş durumda. Ben öyle düşünmüyorum abi. Özellikle bölgemizde İsrail ile Türkiye'nin yakın dostluk yapması gerektiğini, geçmişte olduğu gibi dostluklarını pekiştirmesi gerektiğini ve bölgedeki tek seküler, tek din ve devlet işlerini birbirinden ayıran demokratik bir ülke imajıyla, altyapısıyla dostluklarını bölgede zirveye ulaştırmaları gerektiğini düşünüyorum ve iki devletin de, İsrail'in de Türkiye'nin de bölgede büyük çıkarları olduğunu düşünüyorum. Zaten Türklerle Yahudilerin geçmişte hiçbir sorunu olmadı. Şu anda Türklerle Yahudiler arasında siyasal İslamcı arkadaşların baskısıyla oluşan bu gerilim yapay bir gerilimdir. Türkler ve Yahudiler geçmişte hep dostu. Birinci Dünya Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda, ondan önceki yıllarda İspanya sürecinde, hatta Hazar Devleti'ne kadar biz Musevilerle her zaman iyi geçindik. Hatta yeri geldi Musevi inancını, Hazar İmparatorluğu'na Musevi inancına sahip çıktık, kabullendik ve bugün Polonya'ya baktığınızda Türk kökenli Yahudi inancına sahip olan insanlar görürsünüz, Türkler görürsünüz. O yüzden uzatmayacağım. Yahudi dostlarımızı yılbaşlarını kutluyorum. Size de lütfen bu tür ırkçı eğilimlere, süreçlere kapılmamanızı, her millete, her dine eşit ve kardeşçe yaklaşmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.